C S oynayayım. Hayır, hayır, C Volorant, hayır, C C, hayır, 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 hangisi oynayacağım, hayır, hayır. C S mi Valorant ama para kazanmam lazım ama prim yapamam ama droplar aktif, droplar aktifse para kazanırım, para, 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 para. En azından kumar sitesi reklamı yapmayacağım.
Karşılaşma bulundu.
Selam, Türk var mı?
Burası Türk sunucusu, aptal orospu evladı.
Pekala, oyun LoL'ün yapımcısı Riot'un çıkarttığı şunların karışımı yeni bir F P S oyunu. Ve her karakterin kendine has dört farklı yeteneği. Gerçekten mi? Bütün oyunu kör oynadık.
Let's look at the fun.
<sighs> Oyunda niye böyle bir şey var? Dikkat! Oh, adamlar geliyor. Ne, ne yapıyorsun? Hayır, hayır, ne yapıyorsun? Bu oyunu kesin oynayamayacağım. Ah, ne nasıl? Ah, çok kötüyüm. Adamla aynı anda attık lan. Bu ne? Hadi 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 hadi.
Mükemmel eğim.
Ne oluyor lan? Evet, başaramadım. Neymiş? No. Oh, ne? Ne? <laughs> Ne? Bunu kesinlikle yapıyoruz. Evet, tamam şöyle. Kö... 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 Tamam, altı atmam lazım. Vurma vurma, hayır vurma.
Arkada.
Öteki köy nereye gitti? İvme lazım. Şöyle bu. Hayır. Hayır hayır hayır. Aynen böyle. Ayeme gidiyorsun lan, nereye gidiyorsun? <laughs> Tamam tutan şaka yaptım, şaka yaptım, şaka. Sağdan gelecek.
Ya ay sağını.
Aa geldi, Ha?
Ben diyorum ya, alırsın.
Ne? Ne? Ne oğlum? Ne? Hayır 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 hayır.
Oğlum reportlayın şu aptalı ya, trollüyor.
Sanırım oyunu öğrenmem gerek. Vıtıcın bana yol göster.
Ne oluyor lan? Göklere var yavrak.
Ne oluyor lan?
Lan K ile C.
Okay.
Teşekkürler Ferit.
Gökte ne var yarra?